Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Geçen sene de buraya gelip STF'de onlar arabayla uğraşırken ben de size buradaki bahçedeki araçları çekmiştim, göstermiştim neler var neler yok diye. Gelin şimdi tekrar bir bakalım. Araçlar değişmiş durumda mı? Değişmediyse hala aynı araçlar var mı, onlara bir bakalım. Burada eski bir Chaser var TRD Sport Aero'larıyla beraber. Bu tarafta bir tane S13 Silvia var. Burada hemen biri geldi şimdi yeni Chaser'la. Yanında 350Z var. Veilside Body Kit'i var. Veilside Body Kit tek çeşit değil, birkaç çeşit var. Bu arkada Mark 2 var. Şurada R32 GTR var. Az önce yanaştı. S15 Silvia. Şurada S14 Silvia. Hemen yanında. Is that a Supra? Evet, bu belli ki yeni yakın zamanda bir şeye gitmiş, muayeneye gitmiş. Lastikler ne kadar içeride bak. Bunu muayeneden geçirmişler sanırım. Bir şeyler yapmışlar. Direksiyonu güzelmiş. Ha, otomatik. Otomatik Supra. Kim alıyor bu otomatik Supra'ları ya? Allah Allah. <laughs> Evet, burada bir tane 180 SX var. Buraya girdim de ben buradan şimdi çıkıp karşıya geçemeyeceğim. Boşluk yok. Burada da S15 Silvia var. Şuradan dolanalım. Size full bahçeyi göstereyim. Bunlar drift arabaları. Genelde de buradaki Amerikalıların drift arabaları. Hafta sonları driftlere gidiyorlar falan. Hemen R33 GTR var. Benim jantların aynısından. R33 GTR'da. Şöyle. Bu şeyi dehşet yapmışlar. Rx7 bu. Eski kasa. FC kasa. Rx7. Ama acayip yapmışlar ha. Hemen burada S15 var. Kesin bu eski geldiğimizde de buradaydı. Bu artık çürümeye bırakılmış bir araba. O kadar bak güzel frenleri var. Üzerinde BBS jantları falan var. Karbon bonet var ama ya bu üzüldüğüm şey ne biliyor musun? Mesela şu araba çürümeye bırakılmış yani. Hakikaten çürümeye bırakılmış. Yazık günah. Üzerindeki jantlara bakar mısın? Gold BBS jantlar var üzerinde. Böyle buraya atılmış durumda. Plakası milakası yok. Yazık. Ziyan oluyor, çürüyor. Burada F50 yani F50 kaliperli Supra var. Frenleri upgrade edilmiş. Bonet diyeceğim. Kaput karbon yine.
Güzel bir Supra. Bu manuel. Turbo. Her taraf örümcek ağı. Buralardan kimse geçmemiş. Şöyle elimle açıyorum. Heh. Is that a Supra? Ducktail Supra. Ben bunu sevmiyorum ya. Ya TRD ya orijinali. Oldukça güzel. Nedense bu Ducktail'a bir türlü alışamadım, sevmiyorum. Ama şu Supra en son geldiğimizde, en sonki çekim arkadaşlar geçen sene Ekim'deydi. Yanlış hatırlamıyorsam ya da Kasım'daydı. Yani bu arabalar bazıları burada. Mesela bu kesin buradaydı biliyorum. 10 aydır hiç yerlerinden kıpırdamadan duruyorlar. O videoyu da şu sol üst tarafa koyayım. Şuradan izleyebilirsiniz. Yok, şuradan mı oluyor? Şu köşeden mi? Artık köşeden çıkan yere basarsınız. Oradan izleyebilirsiniz. 340Z 347 240Z burada. Hemen yanında da S14 var. Hemen yanında da S15 var. Fairlady 240Z'nin yanında da hemen S15 var. Onun yanında o dediğim Supra'dan var. Burada Skyline var. 4 kapı normal Skyline. Bunlar ucuz. Bayağı ucuz. Yani 1000-2000 dolar civarında, otomatikse zaten 1000-2000 dolara alınır. Turbosuzsa yani. Evet, burada yine bir Mark 2 var. Bu Cresta da olabilir. Yani bunlar artık çok fazla oluyor. Şu sanki Cresta değil sanki ya. Amblemi. Toyota zamanında bir sürü üretmiş bunlar. Bak yanında da var aynı amblem. Burada yine bir Toyota'nın drift arabası var. Şakeni bitmiş yine, bayağı eskiden bitmiş. Jantlar mantlar, lastikler güzel üzerinde. Fena değil. Burada da bir GTT var. Lan GTT niye yazık oluyor burada? Turbo mu değil mi? GTS falan mı? Turbosuzmuş. Turbosuz R34. Ama bunun R34'te, normal R34'te ortak olan özellikle şeyde parçaları var. Bak, lambalar falan gibi böyle. Arka lambalar olsun. Önler olsun. Onlar bayağı bir pahalı aslında. Arabanın fiyatından daha pahalı. İki tane ön far. Burada bir Supra var. Supra oldukça yüksek duruyor. <laughs> Yalnız şu aradaki mesafe ciddi yüksek. Şöyle bakacak olursak. Manuel Supra. Aa, bu eski modellerinden, yani 96 öncesi modellerinden. TRD karbon spoiler var arkasında. Bu da orijinal spoiler var. Bu da manuel. Evet.
İkisi de turbo. İçerisinde turbo kontrollerini görebiliyorum. İkisi de turbolu Supra. Turbosuzlar da bu ara artık bayağı bir artmaya başladı. Şurada ne varmış? Orada Toyota var yine. Burada Skyline var. Burada Silvia var. Bak Silvia'nın işareti şimşek gibi. Skyline'inki de böyle S. Değişik bir S. Hemen burada da yine S14 var. Evet arkadaşlar. Güzel arabalar var aslında burada. Yani şu kadarcık yerde insanlar Supra görmüyor ya. Onu göstereyim. 1, 2, 3, 4. Girişte de var. 5 tane Supra var bu kadarcık yerde. Bu alan şurası 10 metre olsa, burası 15 metre olsa, yan tarafta 20 metre, 15'e 20'de 300 metrekare alanda 5 Supra düşüyor. <laughs> Şaka şaka. Her yerde öyle değil ya, o kadar da değil. Ha, RX-7'leri göstermedik. Bak beyaz Rx7 var orada. Bir tane de siyah Rx7 var burada. Bu bayağı temiz duruyor. Bayağı güzel duruyor. Bu da Rx7 dediğimiz gibi ama bayağı bir enteresan yapılmış ama güzel duruyor ya. Yani şöyle bakınca kötü de durmuyor hani. Değil mi? Gayet güzel. Evet. Hemen bahçenin diğer tarafına bir gidelim. Bakalım bahçenin diğer tarafında neler var. Bu arada bizim diğer video için şeyi çekecek. Difüzör nasıl yapıyorlar falan onu çekecektik ama çok da şey değil yani. Difüzörü yapıyorlar işte. Takılınca bakarız nasıl olduğuna. Az önce biri R32'sini getirmişti. Şöyle motor kısmı böyle duruyor. Tome parçaları var içinde büyük ihtimalle. Enjektörler falan yenilenmiş. Turbosu yenilenmiş. Garrett turbo varmış. R33 GTR. Yukarıda Midnight Purple R33 GTR var. Bakın bu Nismo LM1 jantları. Bunlar çok pahalı arkadaşlar. Şimdi two piece, iki parçadan oluşan jant. Şu an ciddi pahalı. 10.000 dolar falan oluyor orijinalleri. Bu da orijinalse yani o civardadır. Burada RX-8 var. Arkada Porsche Cayenne var. Porsche Cayenne turbo değilse eğer çöp burada. Yani 2000-3000 dolara bulunabiliyor. Şu arabaları hatırlıyorum değil mi? AMG GTC'yi hatırlıyoruz mu? GT yazıyor gerçi ama kabrio bir araç. GTC diye geçmiyor mu kabriyolar? Burada yine Cresta var. Bu Verossa yine burada duruyor halen. Mesela hiç oynamamış yerinden. Sanırım bu yeşil de buradaydı, değil mi? Bu rengi burada hatırlıyoruz. Hatta ikisi beraber buradaydı 180 SX'te. Arkadakiler zaten oynamamış yerinden. Zaten bunlar oynamamış ki onları oraya nerede? Helikopterle mi koyacaklar? 4 kapı Skyline yine burada. Bunları parça için falan alıyor olabilirler. Gene V8 Biturbo GT burada duruyor. Bunun motoru yok arkadaşlar. Ama frenidir, jantlarıdır, ne bileyim kapıları, bacaları bunun iyi para yapar. Burada duruyor. Toplanacak falan dedi ama. Bahçede de bir tane Rx-8 var. RX-8'ler RX-7'lere göre çok çok daha düşük. Uygun fiyatlı.
İçeride çalışan elemanın da şurada Mitsubishi Delica'sı var. Öyle. Şurada dükkanın kamyonu. İçeriye girelim bakalım. Burada bir tane mavi R34 çarpıyor gözümüze. Ne yapıyorlar sorun. <laughs> Arkadaşım bir S13 var burada. Burada önceki gelişimizde GTR'lar vardı ama şimdi Rx7 ile şey var. S14 var. Şurada da S14 var. Boyanmış. Burada motor tamiratları.
It costs more than my car.
Bayağı dışarıda beklemiş. <laughs> Üzerinde şeyleri duruyor. Yaprakları falan duruyor. Burada diğer arkadaş motorla ilgileniyor. S15'in 180 SX orada var. Arkada da bir tane Hakoska var. Vay. İlk GTR'dan. Şuradaki şase. Bu Altezza gibi duruyor. Evet, bu da Alteza'ymış. Toyota Altezza. Yani Lexus IS200'ün IS200'ün şeyi versiyonu. Evet efendim, kısacık dükkan turumuzdan bu kadar. Bir sonraki videoda ya da bir önceki videoda R34'ün şeyini görmüşüzdür, nasıl yapıldığını falan. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.